Bir infilak, bir infilak, bir infilak bekliyorum. Bir infilak, bir infilak, bir infilak bekliyorum. Bir infilak, bir infilak, bir infilak bekliyorum. Şu kara perdeyi hüznün yüzüne, bir günden bir güne çeken olmadı. Şu kara perdeyi hüznün yüzüne, bir günden bir güne çeken olmadı.
yirmi sekiz Şubat süreci, sosyal ve siyasi alanda etkilerini çok sert bir biçimde hissettirirken, sanat dünyası da bu kasırgadan nasibini alıyordu. doksanlı yıllarda büyük ses getiren müzik grupları birbiri ardına dağılmaya başladı. Artık yüz binler satan albümlere ilgi de oldukça azalmıştı. Valilik ve kaymakamlıkların keyfi uygulamaları, özellikle Anadolu'dan gelen konser taleplerinin önüne set çekiyordu. Bu karanlık dönemde birçok sanatçı sanat faaliyetlerini terk etmek zorunda kalırken, bazıları da ideolojilerini yansıtmayan müzikler yapmaya başladı.
yirmi sekiz Şubat insanların e, elekten süzülmesi adına e, ben böyle yorumluyorum, böyle okumak istiyorum. Böylesinin daha doğru ve sağlıklı olacağını düşünüyorum. E, tırnak içerisinde İslamcı bir müzik, böyle bir iddiayı taşıyan bir müzik, bu tür motifleri, bu tür temaları çokça dillendiren bir e, müzikal yürüyüş. Tabii ki e, bir takım badireler, engellerle muhatap olacaktı. E, bunlar mesela bizim camiamızda da çok bilinen şeyler değil, çok duyulmuş şeyler değil. Çünkü camiamızın çok sözüm ona meşhur E, çok izlenen televizyon kanalları o zaman Türkiye'de solun, bazı sol çevrelerin nasıl da baskıyla karşılaştığını örneklemek adına solun popüler müzisyenlerinin konserlerinin nasıl engellendiğini ekranlarına taşımakla meşguldüler o ara. E, yani evet, böyle bir yeri gelmişken böyle bir sitemi de dile getirmek isterim.
Tabii yirmi sekiz Şubat süreci Erbakan Hoca'nın iktidardan uzaklaştırılmasıyla bitmedi. Daha sonraki süreç hepimiz açısından zorlu bir süreçti. Konserlerimiz hep polis takibine uğrardı. Valilikler konserlere izin vermezdi. Kültür Bakanlığı'nda eser işletme belgelerimiz günlerce bekletildi. Eserlere sansürler uygulandı. Cümleler teker teker incelendi. Bu süre hepimiz için zorlu bir süreçti. Fakat biz yaptığımız müzikle bir temsil ettiğimiz şeyler vardı ve topluma karşı sorumluluklarımız vardı.
Tabii ki sahne gösterileri ya da organizasyonlar ciddi bir e, emniyet tedbirlerinin abartıldığı, e, işte efendim izin prosedürünün, izin alma e, ve resmi makamlara bilgi verme prosedürünün çok e, rigid işlediği bir dönemdi. E, bu baskıyı, bu yoğunluğu hepimiz hissettik tabii. Eminim Eşref de bu dönemde ki bir kısım e, seyahatlerimizde beraberdik bu arkadaşlarımızın birçoğuyla. Eşref Ziya ile de çok yolculuklar yaptık Anadolu'da da, e, yurt dışında da.
yirmi sekiz Şubat sonrası işte e, müzikleri bozuldu, daha lightlaştı, işte o radikallikten uzaklaştı denildiği yıllarda ben doksan dokuz yılında Beyazıt Meydanı'nda adlı eseri yaparak bir nevi bu eleştirilere cevap vermiş e, oldum ve Beyazıt Meydanı'nda önemli bir direnişin sembolü haline geldi.
İşte arkadaşlarımız bu işe gönül veren, emek veren, e, hakikaten e, sadece e, bu anlamda, bu alanda bir hizmet ortaya koymak isteyen insanlar, bu noktada gayretli insanlar önemli fedakarlıklar yaptılar. Önemli bir e, direnç gösterdiler. E, ve biz ona rağmen yirmi sekiz Şubat sürecinde de çok sayıda sahne etkinliği yaptık.
İslami hassasiyete sahip sanatçı arkadaşların iki bin yılına kadar aslında yaptıkları müziğin e, sanatsal anlamda çok elle tutulur bir kalitesi yoktur. Böyle bir tercih yoktur çünkü. Yani bunu yapamadıkları için değil, yapmadıkları için böyle davranmışlardır. Çünkü esas olan e, işte tırnak içinde hizmet etmesi için, esas olan e, bir moral motivasyon sağlaması için üretilmiş eserlerdir bunlar. Yani Eurovision'a katılmak ya da işte bak benim bestem daha güzel diğerlerinden gibi iddialarla ya da e, niyetlerle yapılmış işler değildir. iki binlerden sonra biraz daha işin rengi değişti. Ee, yine burada Eşref Ziya öncü isimlerden biridir.
E, Belki bu dönemin yirmi sekiz Şubat'ın e, yolculuğu bir başka evreye doğru, bir başka e, noktaya doğru savurduğunu da söyleyebiliriz kısmen. Çünkü üretim aşamasında özellikle sahneden ziyade, tabii sahneye ürettiklerinizi taşıyorsunuz neticede. E, üretim aşamasında söylemlerde bazı e, kırılmalar, biraz daha e, şifreli konuşmalar, işte efendim e, belki bir hayırlı netice de getirdi bence. Bu çalışmalara bir nitelik de kattı aslında.
yirmi sekiz Şubat sürecinde çıkan Olmadı Dost albümü, yeni dönemin müzik anlayışı hakkında da ipuçları verir nitelikteydi.
Olmadı Dost önemli bir e, albümdü. Çünkü bir kırılma noktasıydı bizim hayatımızda. Çünkü biz e, yüksek perdeden şeyler söylemiştik. Biraz da boyumuzu aşan, e, belki en son söylememiz gereken cümleleri en önce kurduğumuz e, yılların akabinde e, gelen yıllardı e, Olmadı Dost. Olmayan tüm şeylerin manifestosu şeklindeydi. İşte biz bunları söyledik, bunları yaptık ama işte olmadı e, diyerek yaptığımız bir albümdü Olmadı Dost.
Ki Olmadı Dost albümü zannediyorum. İşte bizim ne diyelim bu İslami camiada, İslami hassasiyete sahip e, müzik eserlerinin verildiği alanda ilk e, ilk önemli e, işin müzik kısmını da e, ciddiye alan ve önemseyen bir albümdür. Hatta bir hayli tepki gelmişti Eşref Ziya'ya. Neden böyle bireysel hikayeleri de anlatan şarkılar e, yazdınız, neden elektro gitarlar var gibi. Bana göre bir sanatçı sadece toplumun belirli bir kesimini e, varsayarak onlara e, sanat üretemez. Yani herkestir sanatçının e, muhatabı.
Şu kara perdeyi hüznün yüzüne bir günden bir güne çeken olmadı. Vurdular hasreti gündüz gözüne, vurdular hasreti gündüz gözüne. Dönüp de ardına bakan olmadı, dönüp de ardına bakan olmadı. Olmadı dost, olmadı dost, olmadı, olmadı, olmadı.
Bu süreci iyi okuyan Eşref Ziya, bir yandan müzik ve söz altyapısını geliştirip zamanın ruhuna kavuştururken, diğer taraftan doksanlarda seslendirdiği ezgi ve marşları da günümüze ulaştırmayı başardı. Eşref Ziya'nın yirmi sekiz Şubat'ın hemen ardından yaşanan büyük dinleyici ve sanatçı kaybı üzerine müzik alanında yaptığı en faydalı işlerden biri bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Marmara Müzik'i kurmak olmuştur. Marmara Müzik bugüne kadar yüzden fazla albümü dinleyicisiyle buluştururken pek çok ismi de sanat dünyasına kazandırmıştır.
E, tabii bu iki binli yıllar Marmara Müzik için de önemli e, yıllardı. Çünkü biz e, önemli eserlere imza attık Marmara Müzik olarak. İşte burada önemli isimleri piyasaya çıkardık, camiamıza kazandırdık. E, sevgili Mustafa Cihat, Dursun Ali Erzincanlı, Grup Yeni Çağ, Alper, e, daha sonraları Fatih, e, bu önemli, bu önemli isimleri e, dinleyicimizle